Yakaladım sizi. Şimdik gene tahtacının adamları videonun altını şöyle ama yine de göstereceğim arkadaşlar. Videoya like'larınızı bekliyorum. Elinde vişne madencilik olan kardeşlerimin bütün herkesin desteklerini bekliyorum. Çünkü bu videonun altına gelecekler, bana küfür edecekler, hakaret edecekler. Lütfen desteklerinizi bekliyorum. Şimdi ben bir girişimi yapayım. Burada söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir. Kimseye al sat tut tavsiyesi vermiyorum. Almak, satmak, tutmak alıcının sorumluluğu altındadır. Şimdi arkadaşlar desteklerinizi bekliyorum. Bakın Telegram grubundayım, görmüş olduğunuz gibi indirdim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bir bakalım, tabanda bekleyen lot sayısı 498 bin arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar destekleriniz benim için çok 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 önemli videoda. Tahtacının adamları gelip bana bulaşacak ama gene küfür edecekler ama hakaret edecekler ama olsun. Ben sizlere yardımcı olmak için göze aldım bunları. Lütfen bana destek olursanız çok mutlu olurum. Şimdi arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi nerede la bu? Bu ne? Vişne madencilik satışla. Bakın la bu ne la? Bu saat kaç ya? 18.12 diyor. Burada AB nasıl oluyor? A1 şey tamam, takasa gelelim. Bak takası açayım. Takas. Bu günlük mü? Aynen günlük. Bakın arkadaşlar info satışta. Bakın bana birisi şunu açıklasın. Şimdi nerede bu? Şimdi arkadaşlar bu infonun satışları hepsi virman arkadaşlar. Bakın. Takas gelmiş. Bakın arkadaşlar. Bir insan nasıl 19 gün boyunca satıp AKD'de 15 kademeli takası lotu olmaz. Info hep satıyor satıyor. Info her gün satıyor ama 15 kademeli takasta loto olmuyor. Bana bunu birisi açıklasın. Bir insanın günlerce satıp her gün satışta olup nasıl 15 kademeli takasta lotu gözükmez? Evet. Lotu olmayan bir insan nasıl satar? Lotu olmayan bir insanın satmasının tek yolu var: virman. Yani başkasının lotunu satması demek. Şimdi grafiğe baktığım zaman evet artık 139'lar yolda arkadaşlar. 139 desteği var aşağıda.
RSI olarak bir destek bölgesi oluşturmuştu. Orayı takip edeceğiz. Evet, yarın burayı da test eder büyük ihtimal. Bakalım yarın neler olacak. Yani ne amacınız var arkadaşlar? Yani bu hisseyi geri 40 TL'ye mi düşürmek istiyorlar? Ne yapmak istiyorlar? Belirsiz. Yani 185 TL'ye kadar geldik. Amaçlarının ne olduğunu hep birlikte göreceğiz. Takip ediyorum. Hiçbir şekilde ortalama düşürmedim. Söyleyeceğim arkadaşlar. Yani benim elimde çok az var. Bir 681'den almıştım. Bir de kaçtan almıştım la? 370'ten mi ne almıştım? Daha da ortalama düşürmedim. Yani ne bunun neyine ortalama düşürüyor? Yani bunun neyine ortalama düşüreyim? Anca elimde kalır. Dediğim gibi AKD'ye baktığım zaman arkadaşlar, o gün de tavan olduğu zaman arkadaşlar, kendi Telegram kanalımda da söyledim. Yani bunu alanlardan gördüm. Yani BOFA'dan aldığı zaman yani geçici bir günlük bir %20 yükseliş yapmıştı. Yani oradan anladım arkadaşlar. Sonuçta ne oldu? Bakın sonuçta ne oldu? Buradan aldı. Buraya gitti. Sonuç ne? Daha da aşağıya geldik. Yani dediğim gibi arkadaşlar, alışları bu yüzden takip ediyorum. Yani bu yüzden yani o gün de videosunu çekecektim iş yerinde, internetim yoktu. İnternetim yoktu. Yani video çekemedim. Ya bugün de 350 MB internetim kaldı. Yani internet yok, yetmiyor. İş yerinde kendi internetimiz yok. İnternet gelecek inşallah iş yerine. Dediğim gibi takip ediyorum. Yani bu şekilde yani inşallah insanlara yardımcı olabilmişimdir. Yani desteklerinizi bekliyorum. Yani ben burada bunları söylediğim zaman tahtacının adamları yani günlerce ama günlerce en az 15 gün arkadaşlar Tera'dan infoya virman yapıldı ve ben her gün bu şekilde gösterdiğim gibi 15 kademeli takasını 15 kademeli takasını bulup bulup gösteriyordum. Yani 15 kademeli takasta bir insanın 15 gün boyunca lot satıp nasıl lotu gözükmez. Yani 15 gün boyunca satıp satıp bitmemesi demek en az senin bir 50-60 milyon lotun olacak ki yani ben 50-60'la günlük o kadar lot için en az 500-600 milyon lotu olacak ki her gün 15 gün boyunca sat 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 lot bitmesin, hem de 15 kademe takaslı gözükmesi lazım ki 15 gün 16 gün boyunca her gün Tiradan infoya, her gün Teradan infoya, yani üşenmeyen gitsin 15 kademeli takas Telegram'dan mı internetten mi? Bunun için uygulamalar gerekiyor. Paralı uygulamalar. Yani tanıdığı arkadaş olan varsa istesin 15 kademeli takaslara 20 gün, 20 günün 15 kademeli takasına baksın, 20-25 günün. Yani bir yerden bulabiliyorsanız, yapabiliyorsanız bakın, edin, araştırın. Yani bulun 15 kademeli takası inceleyin. Orada bakın infonun lotu olmadığı halde infonun söylüyorum ben 15 kademeli takası geçmiş olmam 15 kademeli takası bulun, edin, araştırın. 15 kademeli takasın da 15 kademeli takasta infonun lotu olmadığı halde en az 15-16 gündür nasıl sattığını göreceksiniz arkadaşlar. Lot olmayan adam lot satıyor. Yani bu şekilde virman olduğunu kanıtlamış oluyorum arkadaşlar. Siz de gidip bakın, bulun. Ve arkadaşlar Tera'nın yaptığını görmüş olacaksın. Yani ben burada söylerim abi ben. Ben söylerim. Bu açık ve net. Yani bugün Tera yapmamış olabilir. Yani bunu kağıdın buralara düşmesinin sebebi buydu. Bu şekilde arkadaşlar. Yani virmanlar, virmanlar, virmanlar. Dediğim gibi söyleyecek hiçbir şey yok. Takip edeceğiz ya bakalım. Zaten virman olmadığı zaman kağıt hemen yükseliyor. Yani Bank of America'nın yıldız bir alışı oldu. Küçük bir alışı oldu halde kağıt yani yükseldi gitti yani. Gerçek alış olduğu zaman zaten hemen yeşili vuruyor. Tavan oluyor zaten. Bak BOFA'nın aldığı zaman gibi yani. Gerçek alış olduğu zaman, virman olmadığı zaman zaten kağıt yükselir gider arkadaşlar. Yani bunun hiçbir şeyi yok. Yani bu kadar basit. Neyse arkadaşlar, bu vişne madencilik hissesi kağıt beni sinirlendiriyor, beni geriyor. Videoyu kapatıyorum. Yani konuşacak burada hiçbir şey yok. Sadece virman olmasın bizim için yeterli. Videoyu kapatıyorum. Takip edeceğiz. Perşembe, cuma bakacağız. Burada söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir.